Hızlıca başlıyorum programa. Mevzular Açık Mikrofon'a hoş geldiniz. Babala T V'desiniz.
Kemal Kılıçdaroğlu iki bin sekizde yaptığı bir söyleşide sizi Yüce Divan'a sevk edeceğini söylemişti. Gidecek misiniz?
Sayın Muharrem İnce veya Sayın Sinan Oğan ikinci tura kalırsa eski bir AK Partili olarak Sayın Erdoğan'ı mı desteklersiniz yoksa Sayın Erdoğan'ın karşısındaki adayı mı?
Ben Sayın İnce'ye hiçbir şekilde, hiçbir şartta güvenip de oyumu vermem. Bu benim şahsi kanaatimdir yani.
Tamam.
İki kelime adam kazandı. Ondan sonra yok ortada. Nasıl güveneceksiniz? Neyine güveneceksiniz? Biz Sayın Kılıçdaroğlu'nun birinci turda alacağına inanıyoruz. O kadar.